Mikromax.
Masraf Hesap Tanıtım Kartı 041 600. Bu menüden işletmeniz bünyesinde yapılan giderlerin tanıtımı yapılacaktır. Kodu alanına masrafa ilişkin maksimum 25 karakter uzunluğunda bir kod girmeniz gerekmektedir. Adı alanına masrafın ismi girilmelidir. Bu alana ise masrafın yabancı ismini girebilirsiniz. Bu girişlerden sonra ekranın ikinci bölümünde detay bilgiler alanında masrafın detayları girilecektir. Masraf tip kodu, sınıf kodu, grup kodu alanlarında yapılması gereken masraflar belirli bir tipe, sınıfa ve gruba göre ayrım gösteriyor ise tanımlanmakta olan masrafa hangi tipe, sınıfa ve gruba ait olduğunun girilmesidir. Masrafın döviz cinsini bu alana, masrafın cinsinin KDV oranını da bu alanda belirtebilirsiniz. Bu iki alanda da masrafın özel iletişim vergisi kapsamına dahil olup olmadığını belirtebilir, alış ve satışlarda tutar üzerinden veya yüzdeye göre hesaplanacaksa buna göre girilmesi gerekmektedir. Bu alandan özel iletişim vergisi mi yoksa 5035 sayılı kanuna göre olan özel iletişim vergisi mi olduğunu özel iletişim vergisi türü alanından seçebilirsiniz. Masraf kartı hareket gördüğünde çalışacak muhasebe hesap kodlarının girişlerini yapabilirsiniz. Akabinde masraf birimini seçmelisiniz. Bu girişler için F10 tuşundan yararlanabilirsiniz. Bu işlemlerden sonra masraf hesap tanıtım kartını Alt ve S tuşlarına basarak kayıt edebilirsiniz.
Mikromax.